Toplumun birlik ve beraberliğe muhtaç olduğu bir dönemde meşrutiyet ve hürriyeti savunan Said Nursi Hazretleri 1909 31 Mart ayaklanması esnasında yayımladığı makaleler ve askerlere yaptığı konuşmalarla yatıştırıcı bir rol oynamıştı. Ancak olaya karıştığı iddia edilerek tutuklandı ve İstanbul'da Divan-ı Harbi Örfi'de idam talebiyle yargılanır. Mahkeme Başkanı Hurşit Paşa, "Sen de mi şeriat istemişsin?" sual eder. Said Nursi Hazretleri haykırarak, "Zira şeriat sebebi saadet ve adaleti mahz ve fazilettir. Fakat ihtilalcilerin isteyişi gibi değil." Kahramanca yaptığı müdafadan sonra idam beklerken beraat edilir. Bayezid'den Sultanahmet'e kadar kalabalık bir halk kitlesiyle "Zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem" nidalarıyla ilerler İslam kahramanı Bediüzzaman. 1910 mevsim ilkbaharı, cıvıltılar, sesler rengarenk, sanki renkler senfonisidir bahar. İnsanlarda kıpırdamalar, hareketler başlar. Daha da konuşmaya, paylaşmaya müsaittir ilkbahar. Said Nursi Hazretleri İstanbul, İnebolu, Rize, Batum ve Tiflis üzerinden Van'a ulaşır. Meşrutiyet ve hürriyeti Kürt halkına anlatmalıydı Bediüzzaman. Halinde tasavvur ettiği projelerin planlarını çizdiği Van'dan yola çıkar, Şark'ın Kürt aşiretlerini dolaşır, meşrutiyet ve hürriyetin önemini anlatır. Peygamber ve sahabeler diyarı Diyarbakır'a uzanan seyahatinde Hamidiye Paşalarından Cemil Cemiloğlu'na misafir olur. Bir hafta Cemil Paşa'nın konağında kalır. Ona bir hizmetçi tahsis edilir. O zamanki lakabı Molla Said-i Meşhur ve Bediüzzaman. Molla Said-i Meşhur, gündüzleri Diyarbakır'ın kanaat önderleri, aşiret reisleriyle bir araya gelir, meşrutiyeti anlatır. 5. Harem-i Şerif sayılan Ulu Cami'de vaaz verir. Cemil Paşa bu ender misafirine yakınlık gösterir. Ona yöresel kıyafetten bir takım şal ve şapık alır, ısrarla hediye eder. 2-3 gün sonra biri kapıyı çalar. Molla Said-i Meşhur hizmetçiye "Kapıyı çalan kimdir?" Hizmetçi "Eski elbise isteyen bir fakir" der. Cemil Paşa'nın kendisine hediye ettiği elbiseyi fakire verir. Cemil Paşa'ya "Senin hediyeni aldım, kabul ettim. Hayrına bir fakire verdim" der. Molla Said, ilim ve irfanda âlâ, giyinişe önem veren bir cengaver.
Henüz 30 yaşlarında tabancası belinde, kabı kabzası gümüşten, sedef tezbihi kamaya bağlar, erkan-ı harp gibi divanda oturur. Mesudiye Medresesi'nde Diyarbakır'ın alimleri meşhur Molla'yı imtihan etmek üzere 14 muğlak soru hazırlanır. Davet edilmek üzere müderris Molla İbrahim tayin edilir. Molla İbrahim zamanın lüks ulaşım vasıtası faytona biner, Cemil Paşa'nın konağına gider. Misafir odasında oturmuş biri şark kıyafeti, belinde gümüş kama ve tabancası, asil duruşundan Cemil Paşalardan zanneder Molla İbrahim. Kahve ikramından sonra bizim şark adetlerimizden misafir geldiği zaman ya yemeğini yedikten veya kahvesini içtikten sonra muradını sorarlar. Molla İbrahim, "Efendim, sizde misafir bulunan Said-i Meşhur ismindeki zatı Mesudiye Medresesi'ne davet etmek üzere hocalarımız tarafından gönderildim," der. Molla Said, "Said benim ama meşhurluğu falan yoktur. Gene de davetinize icabet edeyim," der. Molla İbrahim'in refakatinde faytonla Mesudiye Medresesi'ne gider, alimlerin iltifat ve çay ikramına müteakip sorular sorulmadan Molla Said-i Meşhur denilebilir ki diye 14 sualleri sırasıyla cevaplar. Bedeni küçük, ruhu büyük olan üstad, henüz 14 yaşındayken yörenin alimleri tarafından yapılan ilmi münazaralarda Molla Said-i Meşhur lakabı alır ve üstün yeteneğiyle ilmin rüçhaniyetini ibraz eder, bihakin Bediüzzaman olur.